Merhaba arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi en son Nether'a gidiyorduk ve her şeyimiz hazır. Gidiyoruz Nether'a. Nether'a. Orada Netherite bulmaya, bulmaya çalışacağız. Yatakları patlatarak tabii de geri doğru ineceğiz. Bulduk, bulamadık. Yatağımız yetmezse ben videoyu durdurup bir yatak buluşuna çıkarım. Şimdi sadece Nether'a gidip inşallah kolay çıkar. Ee, zorlan, zorlanacağımı düşünüyorum, evet. Ama inşallah o kadar da zorlanmam. Ee, inşallah. Şimdi Nether'a geldik. Şimdi durun. Tam yerinde baya bir güzel bir yerde doğduk. Aynen ya. Şimdi bir ses gelebilir. Kapıyı kapattım da bir. Şimdi güzel bir yerde doğduk. Da o kadar da güzel değil. Ee, burada doğmayacaktık ya. Kötü bir yerde doğduk. Ee, ben burada doğmazdık ya. Arkadaşlar ben geri gidiyorum portala. Durun. Geri çıkalım. Bir de ben bu portalı kıracağım. Bende çakmak var mıydı? Herhalde. Durun bir saniye. Çakmak. Çakmak, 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 çakmak. Çakmak nerede? Çakmak burada, güzel. Çakmak en azından var. Portalı kıracağım. Baş, e, yeniden oluşturacağım. Ben kıralım. De. Şimdi kıralım. Evet. Şöyle hemen kıralım da. Şey olsun. Arkadaşlar ben hemen kırıp gel. Arkadaşlar geldim. Ee, portaldan geçiyorum. Şey, bir oyun dondu da. Onun için. Ee, geçemiyorum. Heh, geçtim. Sonunda yani. Ee, ilk baş, tam bak e, şey oldu. Portal kurduğum an hop dondu oyun. Ben bir dünyadan çıkıp girdim. İnşallah yine güzel bir yerden başlatır. Oradan başlatmasa orası tam yerim değil yani. Orada şey çıkmaz. İşte. Ha, unuttum ismini. Ha, Netherite.
Yani aynı yerden başlattı değil mi? Ha, bundan gitmeyeceğiz. Madem şey yaptın, hadi biz de bakalım bari. Portal, portalın yerini kaybetmememiz lazım. Bizim sonumuz olur yoksa. Bili- biliyorsunuz bunu. Ah, ah, ah. Derin ateşten korumam var. Dur. Heh. Hayır. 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 Tehlikeli bir yer burası arkadaşım. Ya biz birini diğer lava itiyor, anlamadım ya. Geber lan. Geber. Geberin. Geberin. Lava atmayın da baş... Ne yapıyorsanız yapın ha. Geber. Gerir, gerir girmez de şey olmaz ya. Direkt eşi olduk. De. Ne yapıyoruz? Şuradan geçiyoruz. Ya ben burada ne yapayım şimdi ya? Oraya kadar yol yapmam gerekiyor değil mi? Biz de şey olmadık. Ee, şuraya gitmem lazım. Al dur dur dur. Sen bana gel gel. Oraya gitmem için blok lazım. Blok buradan toplayalım. Buradan, ah, blok buradan buradan buradan. Evet. Üflüyorum geçsin. Ben üfledim. Şimdi oo, çok fena kazma. Kazma fenaymış ha. Onu öğrendim. Kazma sakin sakin. Sakin. Sen sakin lan. Ee, geberiyoruz. Oo, benim setler dayan dayanamaz ki. Ne? Gidelim oraya, yol yapacağız. Ee, kalkanı çekmek isterim. Şu an. Şimdi. Ee, hadi. Ha gayret. Şimdi. Ee, çok çok az yer kaldı. Şunu evcilleştiremiyoruz mu?
Evcilleşseydi keşke. Benimle ilk dört kazma ya. Bakın şuna, şu hıza bakın. Şu hıza bakın. İnanılmaz bir hız var ya. İnanılmaz. Şimdi kırıp edelim. Evet. Tamam. Şimdi şunu koyalım. Arkadaşlar ben buraya geçip hemen gel. Arkadaşlar geldim. Bayağı uzun sürdüğü için videoyu durdurdum. Yoksa o üç bölüm, ay üç yani diğer videoda şey olacaktım. Ee, çok zor buldum burayı. Patlattım. O lişet. Evet. Dur. Dur. Yangınlar sönsün. Durun. Durun. Ee, oh. Üf. Şimdi bakayım. Bayağı şey dağıldı ya. Dur. Geldi. Oo. Yanmış da yanmış. Alt üstü bir tane yatak yani. Ne var yani? Bir yataktan ne olabilir ki yani? Bakalım çıkmış mı şimdi, dur. Orası bu sandık, orası önemli. Ee, yok yani çıkmamış. Ben de patlatıyorum. Bayağı uzakta duracağım. Yanmayayım. Yanmadım. Şimdi çıktı mı? Çıkmadı. Tabii böyle devam edecek arkadaşlar. Çıkmayacak. Oo, ben bunu herhalde videoda göstermem ya da bulduğum şeyleri videoda gösteririm arkadaşlar. Eğer böyle videoda uğraşacaksam video çekmeyeyim ben en iyisi. Video çekerken videoyu durdurayım. Bulduğumda size göstereyim yani. Olmaz ki. Şu anlık öyle gözüküyor. Eğer şansım şey olursa, şansımız iyi giderse arkadaşlar sürekli yani video durdurmama ihtiyacım duymam. Hayır. Yangın olma işte burası.
Arkadaşım. Arkadaşlar durduğum yere bakın ya. Yanıyorum. Tamam yanıyorum. Sadece yanıyorum. Ee, şurayı durdur. Direkt şöyle dursun. Şunlar ne ya? Şunları kırayım. Kır. Verimlilik dörtte. E, verimlilik dört olunca böyle oluyor arkadaşlar. Zengin gibiyim şu an. Arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. beş on like atmayı unutmayın. Ben hala e, diyordur şey bakacağım ben, e, arayacağım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. E, uzaklaşalım. Hoşçakalın. Bay bay. beş on like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.